Merhabalar, ben Esen, Esen'den Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Minik bir video çekeceğiz yine arkadaşlar. Düz örgü nasıl yapılır? Örgüyü yeni yapan arkadaşlara yardımcı olmak için bu minik videoyu çekiyorum. İlmek atmayı göstermiştim daha önce. Oradan bakıp arkadaşlarımız öğrenebilirler. Şimdi düz örgünün nasıl yapıldığını sizlerle paylaşacağım. Burası örgünün ön yüzü. Yani düz tarafı, düz örgü. Şöyle arka tarafını göstereyim. Arka yüzü de burası da örgünün ters yönü. Yani örgünün arkası, ters örgü burası. Şimdi hemen önden düz örgüyle örmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi çevirdim ve şuradan önden şişimi geçirip alttan dolayıp ipimi çektim. Şişimi buradan geçirdim, alttan doladım, çıkardım. Geçirdim, doladım ve çıkardım. Burası yaparken, yani düz tarafını yaparken arkadaşlar önden şöyle şişimizi geçiriyoruz ilmeğin içine. Alttan şişimizi, ipimizi dolayıp ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Tekrar şişimi geçirdim, alttan doladım ve çıkardım. Şişimi geçirdim ilmeğin içine, alttan ipimi doladım ve çıkardım. Tekrar geçirdim, alttan dolayıp çıkardım. Şişimi geçirdim, alttan dolayıp çıkardım. Şişimi geçirdim, doladım ve çıkardım. Bakın şu şekilde ilmeğin içinden şişimi geçiriyorum. Alttan ipimi doluyorum ve çıkarıyorum. Aynı şekilde bütün ilmeklerimi böyle örüyoruz. Bakın şu şekilde örgünün ön yüzünden böyle işleniyor. Düz örgü. Doluyorum ve çıkarıyorum. İlmeğimi geçirdim, alttan doladım, çıkardım. İlmeğimi geçirdim, doladım ve çıkardım. Geçirdim, doladım, çıkardım. Geçirdim, doladım ve çıkardım. İlmeğimin içinden şişimi geçirdim. Alttan ipimi doladım, çıkardım. İlmeğin içinden geçirdim şişimi, alttan doladım ve çıkardım. Geçirdim, doladım ve çıkardım. Geçirdim, doladım ve çıkardım. Ön yüzünü örmüş olduk. Şimdi arka yüzündeyiz. Yani örgünün arka yüzü, ters öreceğimiz tarafı. İlk ilmeğimi düz örecek gibi alıyorum. İpimi doluyorum ve bakın bu sefer böyle. Demin düz örerken bu şekilde geçiriyorduk. Ters örerken bu şekilde geçiriyorum ve bu sefer üstten doluyorum.
Geçirdim şişimi, üstten doladım ve ipimi çıkardım. Geçirdim, üstten doladım, çıkardım. Geçirdim, üstten doladım ve çıkardım. Şişimi ilmeğin içinden geçiriyorum, üstten doluyorum, çıkarıyorum. Şişimi ilmeğin içinden geçiriyorum, üstten dolayıp çıkarıyorum. İçinden geçirdim, üstten doladım ve çıkardım. İlmeğin içinden şişimi geçirdim, üstten doladım ve çıkardım. Tekrar geçirdim şişimi, üstten doladım ve çıkardım. Doluyorum ipimi ve ilmeğin içinden çıkarıyorum. Şişimi ilmeğin içine geçiriyorum, üstten doluyorum ve çıkarıyorum. Tekrar geçirdim, doladım ve çıkardım. Doladım ve çıkardım. Tekrar doladım ve çıkardım. Tekrar doladım ve çıkardım. Doladım ve çıkardım. Tekrar aynı şekilde bütün ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Bakın şöyle ağır ağır yapayım, daha biraz yaklaştırarak şöyle doladım ve çıkardım. Tersi örerken ipimi üstten doluyorum. Düzü örerken ipimi alttan doluyorum. Evet, tekrar örgünün ön yüzündeyiz. Buraya da bu şekilde hemen seri bir şekilde öreyim. Göstereyim size daha doğrusu. İpimi çevirdim ve bakın önden ilmeğin içine şişimi batırıyorum, alttan doluyorum. Önden batırıyorum, alttan dolayıp çıkarıyorum. Önden batırıyorum, arka ipimi dolayıp çıkarıyorum. Bakın bu şekilde örmeye devam edelim. Örgünün ana fikri bu arkadaş. Yani düz örgü. Düz örgüyü ve ters örgüyü nasıl ördüğümüzü bilirsek bütün örgüleri yaparız. O yüzden ben böyle bu minik minik videoları çekmek istedim. İlmek, ilmek atmayı, düz örgüyü, haroşeyi, bunların hepsini sizlerle paylaşmak istedim. Daha sonraki bir videoda ilik açmayı da sizlerle paylaşacağım. Ters yönündeyiz tekrar ve bu sefer bu şekilde batırıp üstten ipimi doluyorum. Ters tarafını ördüğümüz için. Bakın şöyle ve bu şekilde.
Evet, şöyle örüp sıramızı bitiriyoruz. Burası ters yüzü örgünün. Evet arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Düz örgümüzü elde etmiş olduk. Bakın burası da örgünün arka yüzü. Yani ters örgü dediğimiz bölümü. Evet arkadaşlar, bir mini videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.